Daha temiz bir körfez, daha temiz sokaklar, daha temiz bir hava için 10 bin yağmur bahçesi. İzmir'de çatılarımıza düşen yağmur suyu miktarı evlerimizde, iş yerlerimizde tükettiğimiz suyun yaklaşık 1/3'ünü oluşturuyor. Çatılarımıza düşen yağmur sularının yarısı çatı oluklarımızdan kanalizasyon sistemine, oradan da önce arıtma tesislerimize ve arıtıldıktan sonra körfezimize ulaşıyor. Diğer yarısı ise yine çatı oluklarımızdan sokak ve caddelerde boşa akarak kirleniyor, yağmur suyu hatlarımızdan derelerimize ve derelerimizden de yine körfezimize ulaşıyor. Şiddetli yağışlar taşkın ve su baskınlarına neden olabiliyor. Gelin hep birlikte yağmur sularımızı sokak, cadde, kanalizasyon sistemlerinde kirlenmeden temiz tutmak için doğayı kullanalım, körfezimizi temiz tutalım, taşkınlar ve kuraklıkla mücadele edelim. 10.000 Yağmur Bahçesi projemizle yağmur suyunu düştüğü yerde topluyor ve doğaya kazandırıyoruz. Yağmur toplayan şehri el birliğiyle kuruyoruz. Yağmur bahçesi oluşturacak ilk 10.000 hemşehrimize ihtiyaç duyacağı bitki ve çiçekleri teşvik amacıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak biz veriyoruz. Teşvik sisteminden müstakil evler, apartman ve bahçesi olan iş yerleri yararlanabilecek. İzmir'in her yerinde çiçekler açacak, İzmirliler el birliğiyle doğayı ve şehri koruyacak. Bunun için yapmanız gereken süngerkent.izmir.bel.tr adresinden başvuru yapmak.